Almazsak artı altı kill alacak. Alacağız da. Neyse. Nova'ya atlıyoruz ve burada inşallah fişek bulabiliriz ve adamlar bizi yemez ya. Allah aşkına nereye atladın ya? Nova'nın yanına niye atlanır ya? Adam gelecek bizi yiyecek bak. Ha tamam iyi. Hayır hayır oraya atlama, orada adam var, orada adam var, orada adam var. Allah'ım ya. Bunlar da bir değişik. Allah oyun kastı. Hadi çık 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 çık. Allah. Açıl. Açıl susam açıl. Hocam bak sen var ya sen. Bizi iyi yere atlatmışsın ha. Çünkü lan mouse'un hassasiyeti çok iyi. Var ya bir arkadaşlar bir elleseniz mouse çok güzel. Abi bu ne, hiçbir şey çıkmıyor ya. Çok, adam çok güzel yere atlattı bizi. <clears throat> Ya burada hiç bok yok. Adamlar bizi öldürecek şimdi ya. Allah aşkına bu ne ya? Allah'ım adamlar ya. Biraz şöyle düşüreyim. Düşüreyim. Düşmüyor neyse. Oh bir kit. Alberet bulabildik sadece. Neyse. Arkadaşlar U M P buldum. Bugün. Bugün. Çok seviyorum ya ben bu adamı. Aha üç seviye üç. Wow, Allah belayı. Sen kime sıkıyorsun lan? Uf, çok gitti, çok gitti, çok gitti. Şuradan adam kesiyorum. Ulan mouse çok fena ya. Ben arkadaşlarımın yanına gitmek istemiyorum ya vallahi. Vallahi ben burada keyfime bakarım ha. Vallahi ya bana çay getirseler içerim. Alan Nova'da falan bitse ben burada fena pusarım. Neyse bu mermileri harcayalım mı? Öf be. <clears throat> Tavana saplayınca ne oluyor lan? Son bir mermim. Kalıyor burada. Kalıyor. Evet, göremiyoruz. Lan kayboldu. Lan oğlum ya, tüh. Kayboldu ya. Şunu alayım bari.
Lan G G. Lan kodum. Salak ya. Atla. Yok, atlamak istemiyorum. Allah arkadaşlar korkuyorum ben Nova'ya uzun zamandır atlamıyorum.
I need a weapon.
Ne lan? Silah ihtiyacım var.
I need a weapon. I need a weapon.
İhtiyacım mı var lan senin? Gel gel. Gel gel. Moha. Moha bilmem ne. Dört numara. Ali. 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 Allah belanı düşüyordum. Tövbe estağfurullah. V C C. Wow. Wow. Senin ben. V C C aldı. Alamadım ki. Oğlum çok yavaş oyun. Yemin ederim çok yavaş. Allah belanı. Adam var, adam var. Kankacığım ben burada gezmeyi sevmiyorum. Ha, mouse çok dönüyor. Ananı avradına. Oyun kasıyor. Vaa! Allah belanı. Tövbe estağfurullah. Oyun kastı. O ne lan? Abi. <laughs> Ya yok beceremiyorsunuz ya. Adam sıkıyor işte. Bot sandım lan ben bunu. Yemin ederim bot sandım. <clears throat> Ben bunu vallahi bot sandım ya. Yemin ederim Allah.